Tekrar merhaba. 2020'nin son ayında 13. sezonu başlatıyorum. Bu sene benim için de sizin olduğu gibi kötü geçti. Ve galiba yüzyılımızın en kötü senesi olarak yazılacak bir kenara. Çok fazla dikkat dağıtıcı şey vardı. Bu yüzden benim anlatmaya çalıştığım şeyleri toparlamam da uzun sürdü. Ancak bir senedir üzerine çalıştığım konular var. Bu konulara geçmeden önce bir sürprizimden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz insanların evlere kapanmasıyla YouTube kullanımı arttı. Bu artıştan ben de nasibimi aldım. Daha fazla insan beni tanıyor. Aranızda bir şekilde yeni abone olmuşlar ve videolarıma ilgi gösteren insanlar var. Hepsinin de soruları var. Tahmin edersiniz ki bu sorular daha önce binlerce defa sorulmuş ve benim yanıtlamaktan artık usandığım sorular. Bunların yanında YouTube'a olan ilgi bütün kanallara arttığı için YouTube'dan beklenenler de değişti. Bir video sitesinin olmasının yanında yarı yarıya artık bir canlı yayın sitesine de dönüştü ve ne yalan söyleyeyim 2020 içerisinde ben birçok canlı yayın izledim. Neredeyse her gün ve çok kıskandığım zamanlarda oldu. Neden kıskandım? Çünkü bir takım interaktif durumlar var. Orada chat'e bakılıyor vesaire ve ben yıl içerisinde oyun yayınları yaptım, biraz deneme yaptım. Bunlardan pek istediğim verimi alamadığımı söylemem lazım. Pek canlı yayın insanı değilim. Ve üzerine uzun uzun düşündüm. Peki ben nasıl canlı yayın yapabilirim kanalımda? Çünkü fikirleriyle ortaya çıkmış birisinin eleştirmek o kadar kolay ki. Sadece kendi fikirlerimi anlattığım için edilmiş hakaretleri bir düşünün bana 15 senede. Ve canlı yayın yapma konusu benim için bu yüzden biraz lanetli. Çünkü ben chat'teki o benden isteneni verebilecek yapıda biri değilim. Peki nasıl olur diye düşündüm ve sezonların içerisinde toplumsal konularla alakalı videoları çekerken çok eğlendiğimi fark ettim. Aynı zamanda da özel hayatımda bu konuları konuşurken bir freestyle yaptığımı, üstüne çok hazırlanmadan konuştuğum konular olduğu için o sırada felsefe yapmaya, o sırada konseptleri bağlamaya çalıştım, o sırada bağlamlar arası geçiş yaptığımı fark ettim ve bundan çok eğlenmeye başladım. Ve bana birçok soru var nasıl düşündüğümle alakalı. Benim nasıl düşündüğümü videolara izleyerek anlamak mümkün fakat hadi buna zamanımız yok. Kimsenin zamanı olmadığını anladım artık bu kadar sene sonunda. Nasıl düşündüğümü birebir birinci elden ben düşünceyi yaratırken görmek sanırım en doğru cevap olacak. Aynı şekilde de ben çok eğleniyorum. Freestyle felsefe gibi bir şey oluyor. Postmodernizmin güzel bir faydası ve bol bol postmodernizmle konuşacağız. Ancak felsefe dedim, postmodernizm dedim, sıkılacağınızı düşünmeyin. Ben canlı yayınlarda aslına bakarsanız çok eğlenceli bir insanım. Videolarda beni somurtur halde görüyorsunuz ve hatta gülümsediğimde aşağı yorumlara "Aa bu sefer gülümsedi" diyorsunuz ama bu kanalın tarihini pek bilmediğinizden oluyor. Kanal bir mizah kanalı olarak kuruldu. Yani ben güleyim diye kuruldu kanal aslına bakarsanız. Ben videolarda az gülüyor olmamın sebebi anlattığım konuya çok odaklanmış olmam ve bir senedir onu anlatmak için bekliyor olmam mesela o var. <laughs> Şimdi ise öyle olmayacak. Canlı yayınlarda ben neredeyse freestyle bu videolardaki anlattığım konseptlere benzer toplumsal konseptlerden bahsedeceğim. Peki nelerden bahsedeceğim?
Hepsini burada topladım. Bunun içinde onlarca benim konuşmak istediğim ama çok da hazırlanmadığım konu var. Toplumsal konular var, gündelik hayattan konular var, var oğlu var yani. Topluluk bölümüne bir gönderip de paylaşacağım. Onun altına yorum olarak benden konuşmamı istediğiniz konuları da yazabileceksiniz. Tabii ki bu konuların içerisinde benim 5000 defa anlattığım şeyler olmaması gerekiyor. Bu yüzden başta önce benim fanusumla başlayacağız. Öyle diyeyim. Yani biraz da suyun ısınmasını beklemek lazım. Sizin de alışmanızı beklemek lazım. Benim de canlı yayınlara alışmamı beklemek lazım. Canlı yayına gireceğim. Bu fanustan rastgele bir tane kağıt alacağım. O kağıtın içerisinde yazan konu hakkında o sırada çok da hazırlık yapmadım ama bir iki fikrimin olduğu bu konular hakkında konuşacağım. Her konunun ertesinde chat'e birazcık bakacağım. Eğer konu hakkında konuşmaya değer bir şey görebilirsem chat'te veya iyi bir geri dönüş alabilirsem chat'teki konu üzerinden gideceğim. Yoksa fanustan bir tane daha seçeceğim. Toplamda her yayın 3-4 konuya denk gelir. Çünkü ben bir konu buldum muydu yarım saat ağzımı kapatamıyorum. Ama bazı konularda da o kadar hazırlıksızım ki orada böyle bunun hakkında hiçbir şey söyleyemeyeceğim de diyebilirim. Peki bu canlı yayınlar ne zaman olacak? Şimdi dediğim gibi 2020'de çok fazla dikkat dağıtıcı şey vardı. Konuları biriktirdim ama bunların hepsini alt alta koyduğumda benim tüm uğraşlarıma rağmen bu konular 10 video etmeyecek sanırım. Toplumsal konularla dolduruyordum bundan önceki sezonlarda. Bir iki tane toplumsal video atarak 10 videoyu tamamlıyordum. Bu sefer 10 videoyu belki de geçebileceğiz canlı yayınlar sayesinde. Çünkü toplumsal kısmın tamamını canlı yayınlara atmayı düşünüyorum. Ve daha çok benim anlatmak istediğim teknik, matematikle, fizikle, bilimle alakalı veya bilim kurguyla alakalı şeyleri sezonun içerisine bırakacağım. Sezonun içerisindeki videolarda bazı haftalar hem canlı yayın hem video olacak. Bazı haftalar sadece video, bazı haftalar sadece canlı yayın olacak. Peki ilk canlı yayın ne zaman olacak? 13 Aralık Pazar günü, yani bu videodan bir sonraki gün, yarın ilk canlı yayınımı yapmayı düşünüyorum. Chat moderasyonu konusunda birkaç önlem almayı düşünüyorum. Fakat bu konunun çok da çözümü olduğunu düşünmediğim için orada ne döneceğini pek ben kontrol edemeyeceğim. Ve bu yüzden de chatle etkileşimim farklı olacak. Ama herkes tabii ki canlı yayınlar için gelmiyor sezona, biliyorsunuz. Birçok konudan bahsediyorum ben sezonun içerisinde. Peki bu konular bu sezon ne olacak 13. sezonda? Aslına bakarsanız önceki sezonun devamı niteliğinde her zamanki gibi. Matematik, fizik ve anlam üzerine videolar olacak. Matematik üzerine en az 2, en fazla 4 videodan oluşan bir şey var, bir durum var. Çünkü bu sene içerisinde aksiyomatik kümeler teorisi ve genel olarak matematiğin temelleriyle alakalı birçok araştırma yaptım ve üstüne düşündüm ve ders çalıştım diyebilirim ki ders çalışmaktan hiç haz etmem. Bunun yanında önemli bir konu, editörümle beraber yazdığım öykü Labilima'yı romanlaştırıyoruz ve ben bu yüzden yapay zeka ile alakalı da sene içerisinde birçok yayın takip ettim, birçok şey düşündüm ve çok bazı temel şeyler üzerine düşünmediğimizi de görüp şaşırdım. Bu temel şeylerden bir tanesi üzerine en az bir video olacak yapay zeka ile ilgili. İşlemci ve işlem mimarisi üzerine bu matematikle alakalı videoların içerisinde incelenecek olacak olmasına rağmen önden bir Heyecan verecekse eğer konuları öğrenmek, işlemciler üzerinde bir konu olacak. Birkaç tane belki postmodernizme dokundurma olacak ama çoğu aslında fanus dediğimiz <laughs> burnun içerisinde bunların. Ve oldukça heyecanlıyım. Umarım siz de heyecanlısınızdır. Umarım benim çok gülen yüzüm sizi çok irite etmemiştir. <laughs> Ve sezon başlasın.